Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Bugün sizlere çocukluğumdan beri en sevdiğim yemeklerden biri bir İran yemeğini yapacağım. Dilerseniz hemen başlayalım yapmaya. Bugün çok sevdiğim İran yemeklerinden bir tanesini yapacağız. Yapması biraz aslında karışık gibi gözükse de oldukça kolay. Yeter ki doğru malzemeniz olsun ve ne yaptığınızı bilin. Bu yemeği çok sevmemin sebeplerinden bir tanesi içinde bir sürü çok güzel otların kullanılması. Bu otlardan birçoğunu aslında burada bulabiliyoruz Türkiye'de. Ama bulamadığımız bir tane ürün var ki onu da eminim buluruz ama şu anda onu kullanmayacağız. Onun yerine bir versiyonunu kullanacağız. Bu yapacağımız yemeğin adı Ghormeh Sabz. Sabz Farsça'da aslında yeşillik demek. Ve bol yeşillikli güzel bir dana incik yapacağız. Şimdi onu yapmadan önce ben yine bu kullanacağım dana incikleri özellikle kemikli, içinde güzel iliği olan bir et seçmek istedim. Çünkü yavaş pişireceğim bunu da, bu yemeği de. Güzel bu osobuko gibi kestirdiğimiz dana incikleri yaptığımız un karışımına buladık.
Normalde bu yemeği yaparlarken aslında parça etle, çoğu zaman da tavukla da yapabiliyorlar. Ama ben dedim ki biraz daha farklılaştıralım. Güzel incikle yapalım. O inciğin içindeki ilik erisin, uzun sürede pişsin. O yemeğe bütün lezzetini versin diye. Eminim çok daha güzel olacaktır şimdi. Bu döküm tencereyi de iyice ısıtmıştım. Çünkü burada yüksek sıcaklığa ihtiyacım var. Evet, biraz da o tarafı pişerken ben artık şu yeşilliklerime geçebilirim. Gördüğünüz gibi oldukça fazla yeşillik var. Yeşil soğanların hem bu yeşil kısmını, sap kısmını hem de beyaz kısmını kullanacağım. Ve bu yemekte biraz daha farklı bir şey yapacağım. Normalde dikkat ettiyseniz görmüşsünüzdür. Yeşillikleri hep en son koyarım ben. Ki o güzelim renkleri gitmesin diye. Ama bunda, bu yemekte en önemli noktalardan bir tanesi bu yeşillikleri önden kavurmak. Bu beyaz soğan, yeşil soğanlarla beraber. O yüzden bunları ince ince kesip güzelce kavuracağımız bir boya getireceğiz. Ki o kavurduğumuz zaman o kullanacağımız otların lezzetleri bambaşka bir hale alsın. Burada sadece tek eksik olan otumuz çemen otu. Çemen otunun kurutulmuşunu bulabiliyoruz ama İran'da şembelile denen bir ot bu. Ve aslında kişnişle beraber o ikisi tat profilini en çok değiştiren otlar içerisindeki. Ama biz o şembelileyi, daha doğrusu çemen otunu taze bulamadığımız için çemen otunu toz olarak kullanacağız. Ama aynı görevi de yapacaktır. Bunun çemeni biliyorsunuz oldukça güçlüdür, fazla kokar.
İngilizce'de de fenugreek olarak geçer o. Hint yemeklerinde çok fazla kullanılır. O çemeni, içindeki o çemen otunu, taze çemen otundan dolayı evlerde bu yapıldığı anda tabii ki bilirsiniz hangi yemeğin piştiğini. Oldukça lezizdir ama. Gördüğünüz gibi yeşil soğanı doğradım. Taze nane vardı. Ondan sonra dereotu. Hepsini doğruyorum. Ve bu etleri mühürleme işim bittikten sonra o etlerin tabanda bıraktığı bütün o lezzetlerle beraber bu otların tümünü kavuracağım güzelce. Parça maydanoz ve son olarak da kişniş. Kişnişi saplarıyla beraber doğruyorum. Ki o saplarındaki o su ve lezzet kaçmasın diye. Gördüğünüz gibi oldukça fazla yeşilliğim var. Ama bildiğiniz gibi bu yeşilliklerin zaten %80'i 90'ı sudan ibaret olduğu için piştiği zaman bunlar belki ufak bir kase kadar kalacak. Evet, güzel istediğimiz rengi aldı. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsinin yanına bu otları kavururken bir tane de soğan koyacağım. Birazcık sarımsak. 4-5 diş yeterli olacaktır. Genelde İran'da sarımsak çok fazla yemeklerde kullanılmıyor ama bildiğim kadarıyla daha çok kuzey bölgesinde, bu Hazar Denizi kıyılarında daha çok bir sarımsak kullanımı var. Bazen bakıyorsunuz içerisinde hiç sarımsak konmayan yemeklerde yapabiliyorlar.
Şimdi o lezzetlerin hiçbirini kaçırmamak için bütün bu kestiğim otları aynı yağın üzerine koyuyorum. Ve bir parça lime kabuğu, iki tane lime'ın kabuğunu olduğu gibi içine doğrayacağım. Aslında bunun yerine İran'da kurutulmuş misket limonu kullanılıyor. Onu yemeğin içine atmadan önce sıcak suda bırakıp bir parça bekletip yemek pişerken içine atıyorsunuz. Oldukça lezzetli bir tat veriyor da. Kuruduğu zaman birçok aslında sebzenin de meyvanın da aroması artıyor, bazen de değişiyor. Lime de o değişenlerden bir tanesi ama aynı işi görecektir bu da. Bu kabuğunu doğradıklarımı da atmıyorum çünkü aynı şekilde birkaç tane delik açıp yemek pişmeden bir yarım saat önce içerisine bırakacağım. Evet. Bir kaşık kadar tereyağı. Bir parça zerdeçal. İran yemeklerinde genelde çok fazla kullanılır. Belki bir Hint yemeği kadar değil ama birçok yemekte vardır, hem güzel renk vermesinden hem de verdiği o kendine has lezzetten dolayı. Tuzumuzu attık. O eksik olan çemen otunu yerine kurutulmuş tabii ki çemen otu kullanıyoruz. Evet, artık bunların diğerlerini de koyabilirim içine.
Bir parça et suyuyla şu yan tarafları güzel deglaze etmemiz gerekiyor. Ki o lezzetlerini hiçbirini kaçırmayalım. Evet, bir de güzel böyle soslu bir yemek olduğu için bu. Yemekteki aslında doku da çok önemli. Bir yandan da yoğunluğu. Barbunya katıyoruz. O barbunyaların bir kısmını ezeceğim. Ve içlerindeki nişastayı bırakmasını sağlayacağım. Yemek pişerken. Evet. Artık etlerimizi de yerleştirebiliriz üzerine. Şuradaki lime kabuklarını, lime'ları kabuklarını aldım. Bir tanesinin içine atıyorum. Üzerine de geri kalan et suyumu döküyorum güzelce. Artık tek yapmam gereken kapağını kapatmak. Ve kapağını kapattıktan sonra çok fazla değil, 150-160 derecelik bir fırında yaklaşık 2 saat bunu pişirmek. Çünkü incikler tam böyle kemiğinden bırakacak kadar dana incikler pişsin istiyorum. Burada yalnız dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bu içine attığım eğer misket limonunu yarım saat içerisinde içerisinden çıkarmazsanız fırından sonra 2 saat kalırsa belli bir acılık verecektir. O yüzden yarım saat bir pişsin fırında. Daha sonra onu alacağım. Misket limonunu içerisinden pişmeye devam edecek. Yaklaşık bir 3 saat sonra görüşürüz. Evet, artık fırındaki ghormeh sabz olmak üzere. Onun yanına tabii ki İran'da olup da pilav yapmamak olmaz. Hemen şöyle basit bir pilav yapacağım yanına. Yemeğimizin katık olsun diye. Hiç yıkamaya gerek yok şu anda. Çünkü haşlama yöntemiyle yapacağım zaten. Sadece birazcık tuz atmamız gerekiyor. Ben de o esnada pilavı pişireceğim tencerenin içine bir parça tereyağı ve birazcık sarımsak kullanacağım.
Şimdi bu pilavı aslında safranlı yapıyorum. Ama İran'da safranlı pilav yapıldığında illaki her tarafı böyle sapsarı bir pilav olmuyor. Çok az bir safranla da pilavın sadece üstünü süslemek için konulabiliyor. Bu safranı biraz daha bollaştırmak için şöyle biraz şekerle, bunu da zamanında annem söylemişti. Biraz şekerle beraber ezersen çok daha güzel rengini verir ve her tarafa yayılır diye. Şekerle beraber birazcık eziyoruz. Kaşığın şöyle arka tarafıyla. Çok az sıcak su koyuyoruz ki o safranın hem kokusu hem de rengi güzelce ortaya çıksın diye. Pilavın içine koyacağım sarımsakları da hafiften inceltiyorum. Artık o zaten kendi ısısıyla gayet güzel pişer. Bir parça da şu safranlı sudan koyalım. Evet, onun olmasına biraz daha var. Ben o esnada 3,5 saattir fırında olan bu horma sebze çıkartayım. Aslında tencere yemeğidir bu. Böyle fırında pişirmenize gerek yoktur ama biz incikle yaptığımız için bu seferlik böyle yapmayı tercih ettim ben. Uuu, harika kokuyor. Bu işte beni İran yemekleri yediğim zamanı, İran'daki zamanı gayet güzel götürür. Etler de inanılmaz güzel yumuşamış. Lime lime olmuş durumda. Hemen onun şu kemiklerini çıkartıyorum. Kemiği zaten şöyle tutup almanız yeterli. Hemen kendini bırakıveriyor.
Hatta içlerindeki iliği bile almak istedim. Şuna da aynısını yapalım. Pilavımızın daha olmasına biraz daha var. Ben o esnada şu ghormeh sabzi tabaklamaya başlayayım. O fasulyeler, otlar ve et hakikaten olabileceği en lezzetli halde şu anda. Onun yanına biraz da lime dilimi koyacağım. Ben açıkçası güzel böyle lime sıkılmış versiyonunu çok daha fazla seviyorum. Pilavımız dolmuştur sanırım. Şu sarımsaklı yağdan güzel her yerine bulaştıralım, o lezzetini alsın diye. Son olarak da bunu dinlendirmeden önce bu hazırladığımız safranlı şekerli su ve şuradan iki parça tereyağını üzerine bırakıyorum. Bir parça dinlenmeye bırakacağım. Artık şunun da tadına bakabilirim. Yanına çok az bir pilavla. Dediğim gibi İran'daki en sevdiğim yemeklerden biridir bu. Ghormeh sabz. Bu da tam dinlenmedi ama tadına bakmamıza engel değil.
Koku bir kere sınıfı geçti. Kesinlikle çok başarılı olmuş. Dediğim gibi en sevdiğim İran yemeklerinden biri. Bunu mutlaka ve mutlaka deneyin. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.